Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İslam. Bu kanalımın ilk videosu. Kanalımın adı AZ Pro GT. Umarım kanalıma abonesiniz ve videolarıma da like atmışsınızdır. Arkadaşlar, ben size güzel ve kaliteli videolar çekmek istiyorum. Yani güzel bir kanal olmak istiyorum. Yani Lucarix, Troxy GT öyle bir kanallar gibi olmaya çalışıyorum. İnşallah öyle de oluruz. Abonelerimin sayı hala çok az. 5-6 falan öyledir. Ve burası benim dünyam. Tanıtayım size, AZ Otel ismi. Bu ilk videom. Onu da size anlatmak istiyorum ki bu videoyu YouTube'a koyduktan sonra canlı yayında olacağım. Canlı yayında arkadaşlar sizlerle birlikte böyle Dice Game falan oynayacağız. Böyle otelim var burası. Burası benim odam. Her şeyi dropladım buraya. Buradan böyle parkurum falan her şeyim var. Böyle geldim mesela. Bir o ödüle gidelim. Mesela bu ödül. Cyclopean kazandınız. Böyle böyle itemler kazanıyorsunuz. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Gelen videolarda görüşene dek sağ olun.